Elazığ Musiki Konservatuarı Derneği Türk Sanat Korosu elli yılı geride bırakarak çalışmalarına devam ediyor.
Dernek bünyesinde kurulan Türk Sanat Müziği Korosu ilk konserini dernek binasında verdi.
Gün gelir de beni unutursun, unutursun demiştim.
Koronun içerisinde her meslek ve yaş grubundan müzik tutkunu yer alıyor.
Türk sanat müziği gerçekten başkanın da söylediği gibi yani e, kültürlü bir tabakaya hitap eden kaliteli bir müzik.
Yani bu konser için biz çok hazırlandık. Ee, burada hem dışarıdan müzisyen arkadaşlarımız var hem de konservatuvar mezunu, aynı zamanda konservatuvarda okuyan arkadaşlarımız da var. Ee, yani burada arkadaşlarımız yetişiyor. Gerçekten kaliteli müzisyenler yetişiyor Elazığ'da bu cemiyetler sayesinde.
Merhaba, ben Nuray Çardak, ev hanımıyım, iki çocuk annesiyim. Ben de üç yıldır buraya katılıyorum. Naci Hoca ile bu ortamda olmaktan mutluyum. Ruhumuzu geliştiriyoruz, huzur duyuyoruz. Arkadaşlarımızın da katılmasını tavsiye ederim.
Emekli memurum. T yaştan emekliyim. Ee, sene yetmiş yediden beri bu kurumun üyesiyim. Ara ara çıkmalarımız oldu. Sonra bir daha üyeliklerimiz yenilendi. Ee, burada bulunmaktan e, mutluluk duyuyorum.
Aynı zamanda burada yönetim kurulu üyesiyim. Ben bugüne kadar gitmiş olan yönetim kurulundaki başkanlarımıza, yönetim kurulu üyelerimize teşekkür ediyoruz. Bizim de hedefimiz yönetimde eskiden bin sayısı olan bu yönetim sayı üyesini o sayıyı hedeflemek ve yeni bir bina edinebilmek, yani büyük, yani kendi yerimizi edinmek için onun çabası içerisindeyiz. Ben ailemle birlikte buraya katılmaktayım. Bugün eşim yok bazı şeyden, nedenlerden dolayı. Ee, oğlum e, bu cemiyetten yetişmiş ve şu anda da konservatuar ikinci sınıfta okumakta.
Elazığ Üniversite, Fırat Üniversitesi Konservatuar'da okumaktayım. Cemiyetleri seviyorum. Sanat müziği seviyorum cemiyette. Cemiyete gitmeyi seviyorum.
Derneğin kurucu başkanı Naci Sönmez, koronun müziği sevenler tarafından oluştuğunu söyledi.
Cemiyetimizin Sanat Müziği Şubesi'nden sonra kurulan şubeleri, hedefleri yıllar içerisinde Türk Halk Müziği Şubesi, Harput Müziği Şubesi, Tasavvuf Müziği Şubesi ve Halk Oyunları Şubesi. E, bunun altı bölümlü bir konservatuar, bir halkın gönüllü hareketini hayata geçirmiş olduk. Bugün de Türk Sanat Müziği Koromuzu on sekiz yaş ile seksen yaşına kadar halkın her kesiminden gönüllü insanların, sadece Türk Sanat Müziği sevdalısı insanların toplandığı yarım asırdır bu ışığı sönmeyen, dumanı tüten diyelim ocağımızda Türk Sanat Müziği icra ediyoruz.
Sönmez, derneğin yıllardır faaliyetlerini sürdüren, müzikseverleri bir araya getiren kuruluşlar arasında yer aldığını kaydetti.
Halkın Gönüllü Hareketi altı, altı yıl süren bir Faslı Bahar Türk Müziği Korosu kuruldu. O koroyu da yıllarca yönettik ve onu koronun sayesinde de belediye konservatuarı kuruldu. Ama bu cemiyetten elli yılı nasıl özetlersiniz derken şunu söyleyelim. Türkiye'ye, hatta yurt dışına dağılan bu elli yılda yarım asır aşan bu süreçte sanatçılarımız, akademisyenlerimiz, öğretmenlerimiz, e, üniversite hocaları, müzik öğretmenleri, halkın içinden yetişen alaylı camia dediğimiz müzisyenler. Yani çok insana dokunduk. Bu musiki sahasında, bu kültüre ve sanata çok insana dokunarak hizmet verdik diyebilirim.